Merhaba çocuklar. Geçtiğimiz derste sizinle birlikte denetleyici ve düzenleyici sisteme geçiş yapmıştık. Hatırlıyorsanız ikiye ayrılıyordu. Bir sinir sistemi, iki iç salgı bezleri. Geçtiğimiz derste sinir sistemini anlattık. Bu derste de iç salgı bezlerini anlatacağım. Vücudumuzdaki sistemler çalışması için kime yardımcı oluyor? Sinir sistemine yardımcı oluyor. Peki bu işi nasıl gerçekleştiriyor? Hormon adı verilen salgılar üreterek gerçekleştiriyor. Bu hormonlar vücudumuzda nasıl dolanıyor? Burası çok önemli. Kan yolu ile dolanıyor. Şimdi kan yolu ile dolandığını şöyle aklımıza getirebiliriz. Mesela hastaneye, yani hangi sebeple gidersek gidelim, büyük oranda ne istiyorlar bize? Kan testi istiyorlar. Mesela bir anne baba çocuğunu götürdü. İşte gelişiminde sıkıntı olduğunu, diğer yaşıtlarıyla boy farkının ve kilo farkının çok farklı olduğunu ve küçük kaldığını söylediler. Doktor kan testi isteyerek bunun sebebini bulabiliyor. Veya anne adayı işte hamile olup olmadığını öğrenmek istiyor. Doktor yine ne istiyor? Kan testi istiyor. Demek ki bu kan çok önemli. Çünkü kanımızda ne var? Hormon adı verilen salgılar var. Bu hormonların miktarına bakarak işte annenin de hamile olup olmadığını söyleyebiliyor ve benzeri bir sürü hastalığı bu kan testiyle bulabiliyor. Birazdan anlatacağım iç salgı bezlerini ve her iç salgı bezi çeşitli hormonlar üretecek ve her hormonun görevi birbirinden farklı olacak. Şimdi hormonlar böyle hızlı bir şekilde üretilmez. Doğduğumuz günden veya anne karnına düştüğümüz andan itibaren yavaş yavaş üretilir ve etkisini uzun süre hissederiz. Bu olayı bir sinir sistemiyle karşılaştıralım. Sinir sisteminde nasıldı? Hemen bakalım. Sinir sisteminde çocuklar hızlı bir şekilde gerçekleşiyordu ve etkisini biz kısa hissediyorduk. Ve sinir hücreleri yani nöronlar etki ediyordu. Elimize bir iğne battığında hemen elimizi çekiyoruz. Bu olay tabii ki hızlı ve kısa sürüyordu. Ama iç salgı bezlerinde nasıl? Yavaş yavaş hormon üretiliyor ve etkisini uzun süre hissediyoruz. Bu da ne ile etki ediyor? Hormonlarla etki ediyor. Şimdi ikisinin arasındaki farkı da şu şekilde tekrar görmüş olun. Sinir sistemi hızlı, hızlı, etkisi kısa, nöronlar etki ediyor. İç salgı bezleri ise yavaş yavaş ve etkisi uzun süre etki ediyor. Hormonlarla gerçekleşiyor.
Devam edelim. Bu iç salgı bezleri hangileri bir görelim. Şimdi iç salgı bezlerini gördük. İç salgı bezlerini görünce yetmeyecek. Çünkü bunlar ne üreteceklerdi? Hormon. Bir de bu hormonları göreceğiz. Hipofiz. Hipofizi fark ettiyseniz şaka olsun diye yukarıdan göstermemişler. Niye buradan gösterdiler? Beynimizde olduğunu göstermek için. Yani hem dişilerde hem erkeklerde beyinde bulunuyor. Tiroid de aynı şekilde hem dişilerde hem erkeklerde boyunda bulunuyor. Böbrek üstü de böbreklerimizin üzerinde bulunan bakın bir çift bezdir. Her iki cinsiyette de vardır. Eşeysel bezler sadece dişilerde ve erkeklerde farklılık gösteren iç salgı bezleridir. Şimdi bunların detaylarını göreceğiz. Hipofiz bezi neredeydi? Beynimizin hemen görüyorsunuz içinde bulunuyor. Tabii ki iç salgı bezini anlattıysak bir de neyden bahsedecektik? Hormondan bahsedecektik. Peki hipofiz bezinin üretmiş olduğu hormon nedir? Büyüme hormonu. Görevi de tabii ki tahmin etmesi hiç zor değil. Büyüme hormonu büyümeyi sağlıyor. Ancak bu hormonlar yeterli miktarda salgılanmazsa veya fazla salgılanırsa çeşitli hastalıklar meydana geliyor. Bunlar nelerdir? Bir kere büyüme hormonu az salgılanırsa cücelik, çok salgılanırsa ise devlik denilen hastalık meydana geliyor. Şimdi çok önemli burası. Hipofiz bezi diğer iç salgı bezlerin babası diyebiliriz. Bunu büyüme hormonu ürettiği için değil. Niye bunu diyorlar? Çünkü diğer iç salgı bezlerinin çalışmasını denetliyor ve düzenliyor. Diğer iç salgı bezlerinden de hipofiz bezi sorumlu olduğu için buna diğer iç salgı bezinin babası diyebiliriz. Evet, birinci iç salgı bezimizi bitirdik. Hipofiz bezi ve salgıladığı hormon büyüme hormonuydu. Devam ettik. Evet, şöyle de bir resimde görelim. Deve ve cüce iki çeşit hastalıklar. Devam ettik. İkinci iç salgı bezimiz tiroid bezi. Tiroid bezi nerede bulunuyor? Boynumuzda bulunuyor. Salgılamış olduğu hormon da yine ismine benziyor. Tiroksin hormonu. Şimdi siz bu kavramları ilk defa duyduğunuz için içinizden birkaç kez videoyu durdurarak tekrar edebilirsiniz. Tiroksin hormonunu salgılıyor. Tiroksin hormonu da vücudumuzdaki kimyasal olayları düzenliyor. Kimyasal olaylar derken mesela sindirim bile bir kimyasal olaydır. Bunların düzenlenmesini sağlıyor. Aynı zamanda büyümeyi ve gelişmeye de etkisi vardır diyoruz. Tiroid hormonu işte hani demiştik ya hormonun az veya fazla salgılanmasında Çeşitli hastalıklar çıkabilir. Bu hormonun az veya yetersiz salgılanmasında ise guatr denilen hastalık meydana geliyor. Yani çevremizde şöyle görmüşüzdür çocuklar. Yani guatr çok yaygın gerçekleşen bir hastalık aslında. Şimdi normal boyutundaysa eğer tiroid bezi bu şekilde. Eğer tiroid bezi büyümüşse guatr denilen hastalık bu şekilde gerçekleşiyor. Bezin büyüyerek boyunda böyle bir çıkıntı oluşturmasına da biz guatr hastalığı diyoruz. Evet, ikinci iç salgı bezimiz de bitti. Tiroid bezi üretmiş olduğu hormon tiroksin hormonu, oluşturmuş olduğu hastalık ise guatr hastalığı. Devam ettik. Diğer bir iç salgı bezimiz pankreastır. Pankreas daha önce de duymuştuk. Nerede duymuştuk? Sindirim sisteminde duymuştuk, hatırlıyorsunuz. Neydi? Sindirime yardım eden bir yapıydı. Hem sindirime yardım ediyor hem de burada iç salgı bezleri olarak gerçekleştiği için bunlara karma bez de denebiliyor. Şimdi yine bezden bahsettik. O zaman üretici hormonlardan da bahsetmemiz gerekiyor. Üretmiş oldukları hormonlar insülin ve glukagon hormonları. Tekrar ediyorum. Şimdi bu kavramları yeni duyduğunuz için içinizden birkaç kez tekrarlamanızda fayda vardır. İnsülin ve glukagon ise görevi vücudumuza kan şekerini dengelemektir. Kan şekerimiz bazen ne yapıyor? Yükseliyor. Bazen ise aç kaldığımızda falan da kan şekerimiz düşebiliyor. Bizim bunu dengelememiz lazım. Tabii dengelerken de kim görev alıyormuş? İnsülin ve glukagon hormonları. Şimdi eğer çok şekerli şeyler yedim, o zaman kan şekerimiz ne yapıyor? Yükseliyor. Normal bir ayara getirmek için ne yapmak gerekiyor? Düşürmek gerekiyor. O zaman devreye insülin giriyor. O zaman insülinin görevi neymiş? Kan şekerini düşürmek. Kan şekeri düştüğünde de yükseltmek gerekir. O zaman da glikagon devreye girer. Glikagon ise kan şekerini ne yapar? Yükseltir. Şöyle de aklınıza tutabilirsiniz. İnsülin indirir. Oradan kodlarsanız insülinin indirdiğini yani azalttığını, glikagonun ise yükselttiğini hatırlayabilirsiniz. Evet, bunun sebep olduğu hastalık ise diyabet yani şeker hastalığıdır. Şeker hastalığı var mı yok mu diye anlamak için bak görüyorsunuz ki hormonlar kanda taşındığı için parmaktan bir kan örneği alınarak kandaki o hormon seviyesine bakıyorlar ve şeker hastalığı olup olmadığına karar veriyorlar. Neredeydi? Hemen yerini de hatırlıyorsanız sindirim sisteminde görmüştük. Midenin altında.
Diğer bir iç salgı bezimiz ise böbrek üstü bezleridir. Böbreklerimizin hemen üstünde bulunan bir çift bezdir. Tabii yine bir bezden bahsettik. Üretmiş olduğu hormondan da bahsedelim. Üretmiş olduğu hormonun adı adrenalin hormonu. Siz adrenalini duydunuz. Evet, burada duymadınız ama günlük hayatınızda bazı yerlerde duymuşsunuzdur. Mesela ben nerede görmüştüm? Luna Parklarda o bindiğimiz oyuncaklardan bir tanesinin adı adrenalindi. Sizler de bir oyunda görmüş olabilirsiniz. Bir filmde görmüş olabilirsiniz. Yani gördüğümüz şeylerdir aslında. Nedir bu adrenalin? Korku, coşku, heyecan, öfke gibi durumlarda metabolizmayı hızlandırıyor. Metabolizmanın hızlanması, kalp atış sayımızın yükselmesi, kalp mesela hani kalbimiz çarpıntısı artıyor gibi oluyor ya, onlardan bahsediyoruz. Bu ne zaman gerçekleşiyor? Mesela şöyle bungee jumping yapan mesela burada ve bu tarz oyuncaklarda adrenalin seviyemiz yükselebilir. Hoş, benim bir köpek gördüğümde bile kesinlikle adrenalin yükseliyor. Korku, coşku, heyecan, öfke gibi durumlarda gerçekleşiyor ve metabolizmayı, kalp atış sayımızı yükseltiyor ve kan basıncımızı yükseltiyor diyoruz. Daha hızlı soluk alıp vermeye başlıyoruz bu durumda. Evet, son iç salgı bezimiz eşeysel bezler. Buraya kadar hiç dişi ve erkekler diye ayırt etmedik. Eşeysel bezlerde ayırt ediyoruz. Dişilerde ve erkeklerde farklı hormonlar salgılanıyor. Erkeklerde testislerden testosteron hormonu salgılanıyor. Dişilerde ise yumurtalıkta östrojen hormonu salgılanıyor. Ya bakın şimdiye kadar hiç dişi ve erkek diye ayırmadık. İlk defa ayırıyoruz. Bunu da ergenlik dönemine girdiğimiz zaman bu tarz hormonlar salgılanıyor. Yine ergenlik dönemine girmeden önce böyle hormonlar yoktu. Ne işe yarıyor bunlar? Bakalım. Ne işe yarıyordu? Şimdi bedensel değişimler ve yani ruhsal değişimlere sebep olabiliyor bu hormonlar. Bedensel değişimlerde kızlarda mesela işte göğüslerin belirginleşmesi, adet görme, işte yumurtalıklarda yumurta üretilmesi, sesin incelmesi gibi olaylar gerçekleşirken erkeklerde sakal bıyık çıkması, seslerin kalınlaşması, sperm üretilmeye başlanması, Omuzların gelişmesi gibi durumlar söz konusu. Bunlar farklılıklar. Bazen de kızlarda ve erkeklerde ortak görülen bazı bedensel değişimler olabilir. İşte boylarında ve kilolarında artış görülebilir. Sivilceler oluşabilir. Vücudun bazı bölgelerinde tüylenmeler gerçekleşebilir. Bunlar kızlarda ve erkeklerde ortak görülen bedensel değişimlerdir. Devam edelim. Bir de ruhsal değişimler gerçekleşebiliyor. İşte kimlik arayışı, bağımsızlık arayışı, duygusal dalgalanma, iletişim kurma isteği, zihinsel değişim, bunlar da gerçekleşebilir ruhsal değişimlerdir. Sağlıklı bir ergenlik dönemi geçirmek istiyorsak spor yapabiliriz, çeşitli hobiler elde edebiliriz. Arkadaş çevremize dikkat edebiliriz. Zararlı alışkanlıklardan uzak durabiliriz. Çevredeki insanlarla sağlıklı iletişim kurabiliriz. Yani özellikle ailemize karşı uzak durmadan yaşadıklarımızı uygun bir dille anlatırsak onların deneyimlerinden de faydalanmış olabiliriz. Eğer okulda isek bir öğretmenimizle veya rehber öğretmenle durumları paylaşarak sağlıklı bir şekilde geçirebiliriz bu dönemi. Evet, iç salgı bezlerimiz de bu kadar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.